Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Elif Ada'yla tıp fakültesinin aciline geldik. Çünkü Elif Ada'nın yüzü şişti bu şekilde dün gece. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bu ara enfeksiyon mu var, göz enfeksiyonu ne oluyor anlamadım ama hem Amine Elfin'in gözünde it dirseği çıktı hem de Elif Ada'nın yüzü şişti. Şimdi acile geldik tıp fakültesinin. İnşallah hayırlı haberler alırız. Kuzucum benim. Arabada bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle biraz kafasını yükselttim. Mamasını veriyorum. Böyle damar yolu açıldı. Kan alındı. Yüzünden bir röntgen çekildi. Sinüzitlerle alakalı, sinüslerle alakalı bir sıkıntı var mı diye. Şimdi onların sonucuna göre de göz doktoru değerlendirecek büyük ihtimalle, yani sonucuna göre. Şimdi arabada bekliyoruz kan sonuçlarını ve röntgen sonuçlarını. Bir tanem benim. O kadar çok ağladı ki. Şimdi o beni okşuyor, ben onu iyileştiriyoruz birbirimizi, değil mi anneciğim? İnşallah sonuçlarımız temiz çıkacak anneciğim. Tamam mı kuzucuğum, sen üzülme anne. Ha, sen üzülme aşkım. Geçecek anneciğim. Geçecek bir tanem. Tiki tiki. Kızımla oynuyoruz. Bekliyoruz değil mi annem? Çok huzursuz oldu. Muayene olmayı hiç istemediği için çok huzursuz oldu. Biraz bastırdı doktor amcaları. O yüzden sinirlendi. Damar yolu iki kere de zor bulundu. Değil mi annem? Geçecek aşkım. Geçecek inşallah.
Niye öyle çekiyor?
Kuzucum benim bekliyor şimdi, otokoltuğuna oturttu. Kucağımızda da rahat etmedi. Annesinin kuzusu. Şimdi ben doktor hanıma sormaya gidiyorum. Sonuçlar çıktıysa ya da beklememiz mi gerekecek daha, ona göre ilaç yazılacak ya da göz doktoruna muayene olacağız. Sinüzitlerden söylediğim gibi röntgen çekildi. İnşallah hayırlı haberler alırız. Kuzum benim. Arkadaşlar şimdi Elif Ada'yı içeriye götürmemi istediler. Göze bir damla damlatılıp göz doktoruna muayeneye gidecekmişiz. Polikliniğe. İnşallah hayırlı sonuçlar alırız. Bakalım gözle mi alakalı diye bakılacakmış. Yüzündeki şişlik. İnşallah güzel sonuçlar, hayırlı haberler alırız. Şimdi kuzucuğu alacağım. Babasıyla beraber göze gideceğiz. Şimdi kuzucuğumu arabasına bindirdik. Gözünü acilde bir damla damlatacak. Ve Haşibliğe gideceğiz. Göze inşallah hayırlı haberler alırız. Kuzucuğumun yüzü bayağı şişti. Böyle burada görünüyor mu çok bilmiyorum ama bayağı fark var. Hemen gidelim inşallah. Tedavisi kolay olur. Kuzucuğum. İyi ki teyzemiz, anneannemiz, dedemiz burada. Amine Elfin'e de evde onlar bakıyor. Şimdi biz giriyoruz acile. Damar yoluna bir şey olmasın kuzucuk. Şu engelli kaldırımından çıkalım, rampasından. Hoppa. Hadi bakalım. Giriyoruz.
Şöyle bakalım tatlım. Aferin. Şimdi asansör bekleyeceğiz. Geldi mi? Hadi Murat abi bizi çıkarsın. Meşhur abi. İndik. Yoğun bakım olduğu yere gelmişiz. Kafamız nasıl dalgın. Aynen biz sıfıra girişe çıkacaktık. Ama biz bire çıktık. Şimdi yeniden ineceğiz sıfıra. Basalım mı hemen? Evet, hemen bas. Gelir şimdi. Buralara mı basmamız gerekiyor? Ben şuralara basayım. Burası kuzularım yoğun bakıma girdiğinde beklediğimiz alan. Rahmetli oğlumla da çok zor günlerim geçti bu kat. Allah kimseyi düşürmesin inşallah. Çok şükür. Asansör geldi, hemen sıfıra bastık. Kuzucuğum damladan sonra gözlerini açamadı. İyi olacağız anneciğim. Kurban olurum. Kuzum benim. Elif Ada. Uyudun mu annem? İyi olacağız anneciğim. Göz hastalıklarına geldik. Bakalım. Soralım hemen. Acilden konsülte edildiğimiz için şimdi konsültasyon odasının önünde Elif Hanım muayene olmasını bekliyoruz. Bakalım inşallah her şey güzel olur. Bir şey yok annem. Sen maskeyi mi çıkaracaksın? Kaşındın mı? Kaşındın mı annem? Kurban olurum ben seni verene. Kuzum. Ha, aç hadi gözleri. Açamadın mı gözlerini? İyi misin Elif Ada? İyi misin Elif Ada? Minnoş. Prensesim iyi misin? Allah'ım çok yoruldu kuzucuk ya. Resmen elleri kolları saldı. Bir tanem benim. Hala bekliyoruz. 40 dakika falan oldu galiba. İçerideki hastanın çıkmasını bekliyoruz. Tamam annecik. Tamam annecik. Ha? Şimdi kuzucukla göz doktorumuzla ilk muayenemiz oldu. Görme takibine falan baktı ama Elif Ada çok aktif değildi çünkü uyku halindeydi. Zaten Elif Ada çok görmeyi takip eden bir çocuk değil ama görüyor. Rod muayeneleri ve şaşılık muayeneleri, bütün muayeneleri zaten yapılmıştı. Hiçbir sıkıntı yoktu. Şimdi sinüzitlerden olabileceğini düşündü göz doktoru da ama yeniden birer tane damla damlattı gözlerine ve göz bebeklerinin büyümesini istedi. Bir yarım saat sonra tekrar kontrol yapacak, muayene edecek. Dün akşam yaptım, işte göz merhemi sürmüştüm, onu söyledim. İşte dalinle yıkama yaptım, ılık suyla ve çayla pansuman yaptım dedim de hepsi doğru bir davranış olmuş dedi. Bu gözlükler için bebek şampuanıyla yıkamayı tavsiye etti. Diğer türlü de hepsini de yapabilirsin dedi.
Bu sadece kremlerin göz için olanına dikkat et dedi. Zaten onun için aldığım için de onun için aldığımı söyledim. Hepsi doğru müdahaleler dedi. İnşallah bir sıkıntı olmaz ama bakalım sinüzit için de röntgen çekilmiştik. Sonuç ne olacak? Göz doktoru da sinüzitten olabileceğini düşündü. Böyle bir şişlik var hala. Kuzum benim. Yoruldu kuzucuk. İnşallah hayra çıkar. Şu anda saat 4 olmak üzere. İnşallah bir sıkıntı olmaz kuzucuğumda. Bir tedavi yöntemi olur inşallah da atlatır bir an önce kuzucuk. Şimdi bekliyoruz bir yarım saat daha. Yoruldun mu aşkım? Yoruldun mu bir tanem? Kurban olurum ben seni yaradana. Kardeş de hiç durmuyormuş. Kardeş senin geldiğine üzülmüş biliyor musun Elif Ada? Kardeş çok ağlıyormuş. Öyle dedi teyze. Seni hissettim annem kardeş. Bir tanem benim. İyi olacağız kızım değil mi? İyi olacağız anneciğim. İyi olacağız bir tanem. Sıkıldın değil mi kuzum? Ay biz de çok sıkıldık ama az kaldı. Oyun yapalım mı seninle? Geçecek anneciğim. Az kaldı annem. Az kaldı aşkım. Birazdan muayene oluruz. Bekliyor muyuz kuzum? Acıktın mı? Elini ağzına sokma anne. Elini ağzına sokma. Sokma elini ağzına. Hoppa. Tamam. Gülerken ağzın yamuluyor mu senin? Gülerken ağzın yamuldu mu? Geçecek anne. Senin o güzel gülücüklerin yine gelecek anne. Biliyorsun değil mi kızım? Aa, ışıkta gözlerin yeşil çıkıyor Elif Ada. Senin gözlerin yeşil miymiş anne? Annem. Annem. Kuzum. Bekliyor muyuz ya? Ne kadar sorunluymuş burası ya. Ne kadar sorunmuş burası ya. Annem biraz karnı doydu. Mama içti kuzucuk. Rahatladı. Annem. Burada yeniden muayene olduktan sonra tekrar acile gideceğiz. Bakalım acilde doktor sonuçları ne diyecek? Muhtemelen göz doktoru da ne gördüğünü, nasıl muayene ettiğini yazacak. Biz yeniden acile gideceğiz. Bugün buralardayız. Saat 4.30 oldu. İnşallah bir an önce muayene oluruz artık. O el maskeden de girecek öyle mi? O el seni emin mi tutuyor Elif? Ha, güvende mi hissettiriyor annem? Ha, kuzucuk. Gözüne yeni bir damla damlatıldı.
Böyle incelendi. Ay kuzucuğum ya. Şu anda gözlerinde bir sıkıntı yok dediler ama bir antibiyotik damla verecekler. Bu yüzündeki şişlik için kulak burun boğazı veya genel yok, plastik cerrahisine gösterebilirler dedi. Şimdi o önerilerini yazdı. Biz yeniden acile gidiyoruz. Kuzucuğumun gözlerine bir damla damlattılar. Çok kuzum ya. Gidiyoruz şimdi, inşallah hayırlı haberler. Şimdi acile geri döndük. Gireceğiz. Bakalım inşallah hayırlı sonuçlar olur ve bugün işimizi bitirebiliriz inşallah. Uzamaz. Sanki uzayacak gibi duruyor. İnşallah halletmiş oluruz. Acile geldik. Danışılacak şimdi. Bakalım durumumuz hakkında ne söylenecek. Hemen bir de maske takalım Elif Ada'ya yeniden. Kustu biraz, maskesi battı çünkü. Gözüne bir damla damlattılar. Böyle oldu kuzumun gözleri. Nasıl görüyorsun acaba annem dünyayı? Kuzum benim. Arkadaşlar biz şimdi acile de muayene olduk. Yani bütün her şeyi toplayıp acile geldik. Kan sonuçlarımızda bir şey yok. Çekilen röntgende sinüzit açısından yine bir şey yok. Göz doktoru bir ilaç tavsiye edecekti. Onu da yazmamışlar. Yani yazmamış önerisini. Şimdi ben yeniden polikliniğe gidiyorum inşallah. Bitmemiştir, kapanmamıştır. Elif Adayla babası arabaya gittiler. Yani sonuç ne arkadaşlar? Bu kadar. Döndük bütün işte gözden muayene oldu, röntgen çekildi. Acilde kan değerlerine bakıldı. Hiçbir şey yapılmayacak. Hiçbir önerileri olmadı. Şimdi göze de tekrar gidiyorum, soracağım. Bilmiyorum, çok ilginç. Enfeksiyon değerlerinde bir şey olmadığı için enfeksiyon olduğu düşünülmüyor. Darbe yok, bir şey yok. O yüzden de hiçbir şey kullanmayacakmışız. Sadece gözde kızarıklık veya şişme devam ederse, artarsa yeniden bakılacakmış. Eve gidiyoruz arkadaşlar, yani anlayacağınız. Ben şimdi göz doktoruna yeniden soracağım. İlaç önerdim demişti ama bize. Bakalım inşallah hayırlı haberler çıkar. Çok şükür reçeteyi de aldım. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Hastaneyi kapattık. Bir sıkıntı yok çok şükür ama neden şişti o zaman? O da bir gözün aklımda soru işareti kaldı. Ama inşallah geçici bir durumdur. Kötülemez. İnşallah çabucak iyileşir kuzucuk. Bakalım evimize gidiyoruz şimdi. Kuzucuğumla buluştuk. Babamız yerleştirmiş arabaya otokoltuğunu. Şimdi eve gidiyoruz. Eczaneden ilaçları alacağız. Gözleri nasıl oldu kuzumun, nasıl geçer bilmiyorum ama hiçbir şey önermediler. Ama gözde kızarıklık ya da şişme devam ederse yeniden gelin dediler. Çok şükür bir şey çıkmadı. Ama böyle görseli olması da insanı korkutuyor. Bir şey olmasın da kuzucuğa. İnşallah çabucak geçer. Dualarınızı eksik etmeyin.